Evet değerli izleyenler, kısacık bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Geçtiğimiz yıllardan bu yana devam eden organizasyon ve çalışmalarla Engelsiz Kent İzmir sloganıyla yola çıktığımız kentimizde teğet geçtiğimiz birçok ayrıntıyı onlar bir şekilde hayata geçirdiler. Görme engellilerin bir şekilde ışığı oldular. Hayata tutunma noktasında eğitim aşamasında yabancı dilden birçok ayrıntıya kadar birçok öncelikli konuyu hayata geçirdiler. Onlar bir nevi aslında bizim kentimizde parlayan yıldızlarımız diyoruz. Bayraklı Simirna Lions Kulübü Başkanı Sayın Serhan Şen, aynı zamanda e, yine çok değerli bir konuğumuz var. Bizim için çok kıymetli bir isim Seyhan Kuralı bizlerle birlikte. G G Projesi İletişim Sorumlusu, aynı zamanda Sahne üç yüz altmışta da yıllardır devam eden çok önemli çalışmaları var. Öncelikle mutlu sabahlar, sizleri görmek ne güzel uzun bir aranın ardından.
Teşekkürler, günaydın.
Evet, geçtiğimiz yıllardan itibaren Nisan ayı aslında bizler için çok kıymetli yapılan organizasyonlar çerçevesinde. Geçtiğimiz yıllarda yaptığımız programlarda ve haber bültenlerinde ekran karşısındaki izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Empati yapmaktan ziyade o anı yaşayabilme noktasında çok önemli organizasyonlara ev sahipliği yaptınız. O yemek yeme yarışmalarından farklı bir takım ayrıntılara kadar.
Evet.
Biraz bu zaman yolculuğunu yaparak sırasıyla başlayalım isterseniz. Sonrasında bu seneki etkinlikten de bahsedeceğiz.
Tabii ki. Ee, şöyle yaklaşık üç yıl kadar önce görme engellilerle ilgili bir çalışma yapmaya karar verdik ve bu çalışmayı yapmaya karar verdiğimizde e, empatiyi nasıl kurar ve nasıl farkındalık yaratırız diye düşündük. E, ve gözü kapalı yemek yeme etkinliklerimizi yaptık iki yıl üst üste. E, hem farkındalık yarattık hem de bu anlamda bu projenin gelirini bir yere e, kanalize etmek niyetindeydik ve görme engelli e, öğrencilerle tanıştık ve onlara sorduk sizin neye ihtiyacınız var, ne gibi eksikleriniz var diye. E, ilk gelen talep İngilizce öğrenmek üzerineydi. E, bu proje kapsamında biz de dedik ki işte e, İngilizce öğrenmek için neyiniz eksik? Onlar da dediler Braille baskılı kitaplarımız yok. E, bu yoldan yola çıktık bu kanaldan sonra e, o dönemlerde başkan yardımcısıydı Serhan Başkanım. E, teknolojik bir takım gelişmeleri takip ettik. Kendi sektöründen de kaynaklı, e, iş sektöründen de kaynaklı daha hakim konuya e, bize çok daha yeni donanımlı ekipmanlardan bahsetti. Çünkü Braille baskılı kitaplar aldığınız zaman e, bir dönem boyunca, bir yıl boyunca bir öğrenci bir kitabı kullandığında yeniden dönüştürme şansımız çok fazla yok. Çünkü çok hacimli ve meşakkatli kullanımı. E, Teknolojik ekipmanlarla birden fazla öğrencinin kullanımına da fayda sağlayabiliyoruz. Hem de sadece İngilizce değil, başka eğitimlerde de kullanma şansları oluyor şimdi edindiğimiz ekipmanların. Ve geçtiğimiz yıllarda yaptığımız bu proje farkındalık çalışmalarıyla e, öncelikle bu projeyi çok iyi duyurduk. E, Türk Koleji'nden bir destek aldık eğitim sponsorluğunda ve bu yıl, yani bu geçtiğimiz Eylül ayında e, biz e, bazı öğrencilerimize eğitim vermeye başladık.
Bazı ekipmanlarımızı aldık. Bu yılda niyetimiz bu ekipmanlarımızı arttırıp bu projeyi bir birazcık daha büyütmek ve önümüzdeki yıl sadece İngilizce değil farklı derslerle de artık onların sosyalleşmelerine katkıda bulunmaya e, çalışmak. Ekipmanların e, ne olduğu ve nasıl çalıştıkları ile ilgili bilgiyi başkanım daha detaylı verebilir.
Sevgili başkanımız versin. <laughs>
Benim tabii kendi işim medikal işi. O yüzden e, bu konuda e, biraz daha detay vermek istiyorum. Almak istediğimiz sistemler, birincisi normal kullanılan, bizim de kullandığımız bilgisayar. İkincisi e, özel donanımlı klavyeler. E, bu klavyeler sayesinde e, görme engelli bir öğrenci istediği şekilde e, istediği gibi tüm harflere ve kelimelere ulaşarak bilgisayarda yazı yazabilir, bilgisayardaki bir yazıyı okuyabilir ve e, gelen maili, internet olan bir ortamda gelen maili e, okuyabilir, e, o maile cevap yazabilir, istediği köşe yazarını, istediği futbol takımının haberlerini, gazeteleri çok rahat takip edebilir. Müthiş bir özgürlük sağlıyor bu sistem. Bu sistem sayesinde dediğimiz gibi kaynak problemini de ortadan kaldırıyoruz. Özel e, tarayıcı sistemleri var. Tepegöz dediğimiz dakikada yirmi sayfa tarayıp bilgisayara atıyor. Bu sayede e, kaynak problemini de ortadan kaldırmış oluyoruz. Aynı zamanda bilgisayar olduğu için ve yazılım olduğu için dil problemi de e, ortadan kalkmış vaziyette. İngilizce ve bunun dışında yaklaşık on altı dilde bu bilgisayar e, iş görebilecek vaziyette. Bu sayede e, tüm arkadaşlarımız, görme engelli çocuklarımız çok daha rahat eğitim özgürlüğüne ve e, sosyalleşme imkanına sahip olacaklar.
Sloganımız çok güzel. Gördüğümüz engelliler, göremediğimiz engeller. Yani yıllardan beri aslında en büyük farkındalık yaratmak istediğiniz konulardan bir tanesi buydu. Yani insanların artık hayata bakış açısını, yaşam şeklini değiştirmesi gerektiğinin vurgusunu yapıyorsunuz yıllardır. Yani insanlar açısından bakıldığında bu bir eksiklik değil, olması gerekeni bir lütufmuşçasına sunmanın ne kadar yanlış olduğunu bir şekilde bizlere göstermek, ayna görevi üstlenmekte. Ee, şimdi bu sene yine çok önemli bir etkinliğimiz var ama bunları hayata geçirmek İzmir'de gerçekten çok kolay olmuyor. Bir takım destekler, sponsor destekleri, ekonomik anlamda gelmesi gerekenler falan, bunlar biraz ağır aksak yürüyor olmasına rağmen siz gerçekten çok güzel bir sinerji de yarattınız. Biraz bu kısımlarından bahsedelim mi?
Tabii ki e, organizasyon konusu e, oldukça meşakkatli e, bir süreç. Özellikle de e, desteklerle, sponsorluklarla bir şey yapmaya çalıştığınızda e, çok kapı çaldık ama şükürler olsun çaldığımız kapılar hep e, gülümseyen ifadelerle açıldı önümüze. E, hiçbir kapıdan geri dönmedik desek yeri var. E, şu anda organizasyonu e, tamamladık. Organizasyonun e, şöyle söyleyeyim, e, gerek yüksek sadakat olsun, gerek gerek gelen mankenler olsun, gerek koreografimizi hazırlayan Barış Bey olsun. Herkes çok büyük bir özveriyle katılıyor bu organizasyona ve e, normalde bir organizasyondan e, elde edilen gelirler, bütçeler e, hiç söz konusu bile olmadı. E, çok canı gönülden ve büyük bir gönüllülükle bu konuya el attılar.
Ki bu isimlerin hepsini bir araya toplayabilmek çok da kolay değil. Yani normal şartlar altında tek bir yerde hani varlıklarını göstermeleri dahi gerçekten inanılmaz zor.
Evet.
Ece Gürseller, Simge Tertemizler, Tolga Çamlar, Yüksek Sadakatler, birçok önemli ismi bir arada göreceğiz.
Hı hı. Evet.
Muhteşem bir şey aslında bu.
Çok keyifli bir gece olacak. Bu organizasyondaki hedefimiz, e, evet biz bir farkındalık yarattık ve bu yolda yürüdük. E, gözü kapalı yemeklerimizi de yedik ve bu empatiyi de kurduk. E, sesimizi de duyurduk ama bundan sonra artık gelir getirici bir aktiviteyle e, daha büyük adım atıp birazcık daha da ulusal medyada e, da yer almak istedik. E, bu anlamda da çok ciddi desteklerimiz var. E, ulusal medyanın e, da takip edeceği bir organizasyon e, haline geldi şu anda.
Nihayet. <laughs>
<laughs> E, misafirlerimiz geliyor ulusal medyadan. Onları da e, karşılayıp misafir ediyoruz e, burada İzmir'de. E, sağ olsunlar, onlar da bize bu konuda desteklerini esirgemediler. E, tabii en önemli destekçilerimizden birisi de Karşıyaka Belediyesi.
Tam onu soracaktım e, Seyhan Hanım. Yani yerel yönetim desteğinin gerçekten çok önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü bugün yerel yönetim anlayışına baktığımızda İzmir kentinin engelsiz kent olduğundan sürekli bahsediliyor. Hani böylesine önemli ve insanlara pusula görevi üstlenen bu organizasyona yerel yönetimler ne kadar sahip çıkıyor?
E, şöyle söyleyeyim, Karşıyaka Belediyesi bize gerçekten kol kanat gerdi diyebiliriz. E, her ihtiyacımız olan konuda Ee, özellikle manevi destekleri çok yüksek, onu söyleyebilirim. Projelerdeki ihtiyaçlarımızda bize yol yön gösterdiler. Zaten çok iyi bir ekiple çalışıyorlar e, bu anlamda. E, başkanımızın vizyonu e, çok parlak ve gerçekten e, projeler anlamında inanılmaz yatkınlar ve hızlı hareket edebilen bir ekiple çalışıyoruz. O yüzden de çok şanslıyız. Onların da ma- malum e, kendi bünyelerinde de e, oluşturdukları sosyal sorumluluk projeleri var. Karşıyaka'nın Filizleri projesi gibi. Bu anlamda e, onlar da küçük bütçelerle büyük işler yapmak konusunda üstatlar.
E, herkes şunu çok merak ediyordur. Şimdi Bayraklı Simino Lions Kulübü'nden bahsediyoruz. E, dolayısıyla Sayın Başkan Hasan, Hasan Karabağ'ın desteği de oldu mu diye soralım hemen yeri gelmişken.
E, maalesef deyip çok fazla e, bu konunun üzerinde durmayalım.
Tamam, girmeyelim ama bundan sonra en azından dördüncüsü gerçekleştiğinde biraz daha sahiplenilmesi gerek.
<laughs>
Yani şu ana kadar belki farkına varılmamış olabilir. Sosyal anlamda birçok projeyi hayata geçiriyorlar muhakkak ama ulusal basının da artık dikkatini çektiği ve belki de daha önceki süreçlerde takip etmediği için üzüldüğü bir etkileşimden bahsediyoruz aynı zamanda. En azından bundan sonraki kısımlarda engelsiz kente yakışması adına başta Bayraklı Lions Kulübü'nün katkılarıyla yıllardır mücadele ettiği süreçte Sayın Hasan Karabağ başta olmak üzere tüm yerel yöneticilerimizin katkısını beklediğimizi bir kez daha ifade etmiş olalım yeri gelmişken.
Evet, çok teşekkür ederiz. Doğrudur.
E, çünkü yerel yönetimlerle yürümek istiyoruz. E, sebebi de şudur, biz sadece e, bir çatı altında ve sadece İngilizce e, hedeflemiyoruz. E, engellerin mümkün olduğunca kaldırabildiğimiz kadarını kaldırmak istiyoruz. Bu da G G Akademi projemizle aslında e, hedefleniyor. G G Akademi'de e, biz aynı çatı altında e, engelli gençlerin hem sosyalleşebildikleri, hem eksiklerini tamamlayabildikleri, hem engellerini kaldırabildikleri, hem de kendilerine gelir getirebildikleri bir e, alan hedefliyoruz. E, bunun için de evet yerel yönetimlerden e, ciddi desteğe ihtiyacımız var. E, elimiz erdiğince, e, dilimiz erdiğince ifade etmeye çalışıyoruz ve bu anlamda Ee, Hüseyin Mutlu e, Başkanım bize e, çok sıcak yaklaştı ve onlar da kendi imkanları çerçevesinde bizimle birlikte bu anlamda e, nereye kadar yürüyebilecekleri konusunda bir çalışma yapıyorlar. E, bakalım G G Akademi'de nereye kadar yürüyebileceğiz hep birlikte göreceğiz.
Evet, Sayın Başkan Akpınar'a bir Karşıyakalı olarak biz de buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim. Diğer yerel yöneticilerimize örnek olması temennisiyle tabii ki. Başkanım, başkan yardımcılığı döneminden itibaren bu projelerin içinde yoğun gayretler gösteren birisiniz. O kanın tazelenmesi ve koltuğa oturduğunuz andan itibaren bu güzel geri dönüşler ve organizasyonların yansımaları kısmında nasıl hissediyorsunuz? Hemen soralım.
Şimdi geçen sene bu organizasyonun sorumluluğu bana verildi. Ercenk dönem, Ercenk Başkanımız döneminde. Bu görevi amatör ruhla tüm arkadaşlarla birlikte ve Sahne üç yüz altmış desteğiyle kendi imkanlarımız dahilinde yaptık. Bu seneki organizasyonumuz çok daha profesyonel bir ekiple, yine Sahne üç yüz altmışın desteğiyle birlikte oldukça iyi bir organizasyona dönüştü. Geçen sene bulamadığımız sponsorları bu büyük organizasyon sayesinde bulmaya başladık. Teşekkür ederiz buradan tekrar Karşıyaka Belediyesi'ne. Onlar da kurumsal olarak yerel yönetim desteğini verdiler. Biz sivil toplum örgütleriyiz. Biz sivil toplum örgütü olarak, Lions ailesi olarak toplumda eksik kalan yönlerde projeler geliştiriyoruz. Bu görme engelliler yararına yaptığımız bu organizasyonda onlardan bir tanesi. Tek başına bunu yapmak çok mümkün değil. Ancak yerel yönetim ve özel kuruluşların desteğiyle bir güç olabiliyorsunuz.
Mümkün oluyor. Evet.
O yüzden bu seneki gece oldukça ses getirecek. Ben iddialı biri değilim ama ekip arkadaşlarımızla birlikte bu sene çok iddialıyız. En fazla ses getirecek organizasyonlardan biri olacak Lions camiası için. Tüm İzmirlileri bu organizasyonumuza destek olmayı bekliyoruz.
yirmi sekiz Nisan Perşembe saat yirmide <clears throat> yine etkinliğin detaylarını sizden alalım.
Hı hı. Tabii La Vie Novel'de olacak, Bayraklı Turan'da. Ee, güzel bir defilemiz olacak. Tolga Çam'ın e, <clears throat> harem koleksiyonunu e, sunacağı bir defile. Hatta e, programı Mehmet Ali Deniz'le birlikte sunacağız e, o günde. E, sağ olsun e, Ege T V'nin bize yıllardır verdiği desteği yadsımamak lazım. Bundan da söz etmek istiyorum ve çok teşekkür ediyoruz.
Aileyiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bu proje hakikaten sizinle önce ses buluyor ve yükseliyor. Sesimizi duyurma şansımız oluyor. Çok teşekkür ediyoruz bu anlamda bize verdiğiniz destek için.
Ne mutlu.
Ee, ve gecede öncelikle Tolga Çam'ın Harem koleksiyonunu e, sergileyeceğiz. Defilede e, yine popüler, ünlü, e, gayet şık e, mankenlerimiz olacak. E, özel bir koleksiyon, e, Harem koleksiyonu. E, hemen akabinde de e, Yüksek Sadakat e, konseriyle bir after party olacak. La Vie Nouvelle'de o gün e, İzmir'de biz buradayız diyeceğiz.
Evet, ekran karşısındaki izleyicilerimize bir kez daha hatırlatmış olalım. yirmi sekiz Nisan Perşembe günü gerçekleşecek.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi muhakkak merak ediyordur ekran karşısındaki izleyicilerimiz. E, katılabilmek adına bir takım prosedürler var mıdır? İşte çeşitli kontenjan sınırı var mıdır? Herkes katılabiliyor mu? Daha önceki yıllarda tabii ki takip edenler biliyorlar ama bugün ilk defa seyredenler için o ayrıntılardan da bahsedelim isterseniz.
Hı hı. Tabii ki davetiye e, usulü katılıyor, e, katılınıyor e, etkinliğimize. Davetiyeleri edinebilmek için e, Bayraklı Smyrna Lions Kulübü'nün Facebook sayfasından bizimle iletişime geçebilirler. E, o kanal üzerinden mesaj atarlarsa eğer, biz zaten ekip olarak takipteyiz. Mesajları o kanal üzerinden e, ihtiyaç duyanlara, gelmek isteyenlere e, davetiyelerini temin edebiliriz.
Evet, bu bir etkinlik gecesi, bir after party ile sınırlı bir şey değil. Misyonunu az önce de aktardık, geçtiğimiz yıllarda da aktardık.
Evet.
Yine kısaca bu etkinliğe katıldığımız andan itibaren neyin parçası olduğumuzu bir kez daha hatırlatmak gerekirse sevgili başkanım ve sizinle beraber.
Ben başkanıma e, bırakayım dilerse burada.
Şimdi bu etkinliğe katılarak hem yaptığımız organizasyonda neyi paylaştığımızı göreceğiz. Görme engeller etrafımızda gördüğüm, zaten sloganımız o. Gördüğümüz engeller, göremediğimiz engeller. Biz bu göremediğimiz engeller kısmında bir hatırlatma, bir empati kurma imkanı sağlayacağız. Geceye katılan tüm misafirler hem çok güzel bir gece geçirecekler defilesiyle, konseriyle, aynı zamanda çevrede farkında olamadığımız sıkıntıları da hep beraber omuzlamış ve paylaşmış olacağız. Bu arada gecenin biletleri yüz T L olarak tutuldu. Herkesin katılımına açık bir gece. O yüzden tüm İzmir halkını gecemize bekliyoruz.
Evet.
Ee, aslında çok konuştum sanırım. <laughs> Söylemek istediklerimin hepsini söyledim diye düşünüyorum.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Ee, tüm destekçilerimize ve sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Türk Koleji'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize bir çatı sundular. Eğitim desteği veriyorlar. Ee, Çiğli Kampüsü'nde gerçekleştiriyoruz eğitimlerimizi. Bundan sonra eklenecek olan öğrencilerimiz de yine Çiğli Kampüsü'nde eğitimlerini devam ettirecekler. Ee, tabii ki bununla sınırlı kalmayacak. Bu e, organizasyonla on öğrencilik bir sınıf hedefliyoruz.
Bunun büyük bir kısmını doldurduk diyebiliriz. E, ama hala desteğe ihtiyacımız var. E, çünkü sadece buradaki on öğrenciyle sınırlı kalmayacağız. Projeyi bir adım daha ileriye taşıyıp e, hem farklı derslerle e, yola yürüyeceğiz, hem de G G Akademi için artık adım atmaya başlayacağız.
Evet, ne güzel haberler verdik aslında bugün. Biraz da müjde niteliğindeydi. Yani bu bahsetmiş olduğumuz, son olarak aktardığımız şeyler çok kıymetli.
Hı hı.
Umuyor ve diliyoruz ki sadece yirmi sekiz Nisan'da gerçekleşecek etkinlikte değil, üç yüz altmış beş günü yılın e, bu etkinlikler öncesinde ve sonrasında e, o gördüğümüz engelliler, göremediğimiz engeller noktasında hem madden hem manen hem gönüllülük esasıyla ekran karşısında bizi seyreden yediden yetmişe herkes bir kez daha taşın altına elini koysun.
Hı hı.
Bu önemli projelerin bir şekilde parçası olsun inşallah. Bu da bir çağrı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Kısa kısa son mesajlarınızı alarak programımızı noktalayacağız.
Ee, şöyle söyleyebilirim, e, genellikle bu tarz sosyal yardım projelerinde e, organizasyona e, katılmaktaki tek amacımız e, bu sosyal yardım projesine katkıda bulunmak. Ama bunun içeriği neydi, e, desteğin kapsamı neydi e, ve bu gecenin e, içeriği neydi? Çok dikkat etmiyoruz genel olarak, e, toplum olarak. Bu gecede hem e, çok spesifik bir konuya e, parmak basıyoruz ve fayda sağlıyoruz. Sağladık ve büyütüyoruz daha doğrusu faydamızı. Ee, bunun yanı sıra da çok eğlenceli ve keyifli bir akşam olacak. O yüzden e, aynı zamanda eğlenebileceğiniz ve fayda sağlayabileceğiniz bir geceye davet ediyoruz herkesi.
Evet, bizler de çok çok teşekkür ediyoruz ee, başkanım.
Biz daha önce yine e, burada e, çıktık, karşınızdaydık. E, Ahmet Selçuk İlkan'ı getirmiştik. Çok da güzel bir gece oldu.
Aynen öyle.
Müthiş bir keyif yaşadık. E, bizlere de sürekli yer veriyorsunuz. Teşekkür ederiz bu organizasyonlarımızı anlatma fırsatı olduğu için. E, size ve e, kanalınıza çok teşekkür ediyorum. Onun dışında gecede bizim tüm misafirlerimizi ağırlayan Hilton Garden Inn Oteli'ne buradan teşekkür etmek istiyorum. Organizasyonları e, düzenleyen e, başta Fashion Akademi ve Sahne üç yüz altmış olmak üzere e, tüm ekip arkadaşlarıma, kulüp arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve geceye e, destek veren e, tüm sponsorlara ve bilet alan tüm misafirlere e, teşekkür ediyoruz.
Bizler de hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ağzınıza, emeklerinize sağlık. yirmi sekiz Nisan sonrasında inşallah güzel bir tabloyla tekrar ağırlamak istiyoruz. Ağzınıza, emeklerinize sağlık. Evet, haftanın ilk iş gününde Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerlerini alarak noktalayacağız. Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan her sabah olduğu gibi telefon attığımızda mutlu sabahlar Sayın Doğan.
E, teşekkürler efendim. Ben de günaydın, iyi yayınlar, iyi sabah ve iyi haftalar diyorum size, izleyicilerimize, konuklarımıza iyi günler diyerek başlamak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Nasıldır efendim kısaca Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerleri?
Tabii efendim, Borsa İstanbul'da Ulusal Yüz Endeksi şu an itibariyle seksen beş bin beş yüz otuz beşler seviyesinde güne başladı. E, seksen beş bin beş yüz seksen altı bandında hareket edecekmiş izlenimini veriyor. Onun dışındaki piyasalara baktığımızda Euro dolar paritesinin şu an itibariyle bir on birler seviyesinde olduğunu görüyoruz. Euro üç bin iki yüz liradan şu an itibariyle e, işleme başlamış gözüküyor. Dolara geldiğimizde ise iki bin sekiz yüz kırk beşler seviyesinde. E, onun dışındaki piyasalara baktığımızda altın sanki bir miktar hareket etmiş gibi gözüküyor. Gram olarak yüz on bir liradan yüz on üç liraya e, çıkmış. E, Brent petrolü ise kırk iki dolardan, bileşik faiz şu an itibariyle yüzde dokuzlar civarında. Bileşik faizlerde aşağı yönde bir hareket mümkün gözüküyor demiştik. Bankalar e, kredi faizlerinde bir miktar indirime gitmiş gözüküyorlar. Faizlerde bir miktar daha indirim beklediğimizi söyleyebilirim. Günün ve haftanın başlangıç değerleri böyleydi.
Sayın Doğan, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardığınız notlar için. Ağzınıza sağlık. Şimdiden mutlu haftalar diliyoruz size de. Evet değerli izleyenler, bir Ege Finans programında daha bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarımız adına güzel, sağlıklı, huzurlu bir gün, keyifli haftalar diliyoruz. Yarın saatler dokuzu gösterdiğinde görüşünceye dek hoşçakalın.